Oha. Hayvan herif ya. M79'u var.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir güncelleme videosuyla karşınızdayım. Bu bölüm arkadaşlar gördüğünüz gibi Paskalya Bayramı geldi. Hatta oyunun arayüzü bile değişmiş gördüğünüz gibi. Şimdi oyuna bir girelim. Hemen davetler başladı bile. Şimdi arkadaşlar gelen yeniliklerden biraz bahsedeyim. Oo, altın M60 gelmiş la. İyi bari. Şimdi arkadaşlar ilk olarak yeni gelen eşyalara bir göz atalım hemen. Şuradan yeni bir sandık gelmiş 25'lik. Yani bu 25 elmaslık. İçinden gördüğünüz gibi neler çıkabileceği gösteriyor. Yani güzel bir sandık. Oo, hem de bu kostüm bile çıkıyor yani. Bence bir yani elması olan şansını dener. Bir bakayım aynısı mı? Yok, aynısı değil ya. Bu biraz açık. Diğerine bir bakayım. Yok, aynısı değilmiş, tamam. İşte ondan sonra yeni bir silah gelmişti. O nerede bakayım? Aynı silah. Bir dakika. Oo, bir de şey de yapıyor. Anons da yapıyor gördüğünüz gibi. Altın M60 hasarı yükseltmiş. Şarjör yükseliyor. Yedek cephane var. Vay, daha ne olsun ya. Vay, 40 elmasmış hem de. Yani bu diğer anons yaparlardan biraz iyidir bence. Neyse, ondan sonra şimdi gelelim bu tavşan simgesi olan yere. Gördüğünüz gibi burada rezerve et. Yani sizlere bunu verecekler etkinlik bittikten sonra. Ondan sonra şu, evet arkadaşlar şimdi yumurtalara gelelim. Gördüğünüz gibi kırmızı ve mavi yumurta var. En başta bu ödülü veriyor. Bu ödül bence çok gereksiz. Yani koyuyorsunuz bekleme alanına, isteyen yani içinden hediye falan dağıtıyorsunuz. En güzeli bu bence. Ben bir tane yumurta bombası almayı düşünüyorum. Ondan sonra bu kırmızı bombayla da bunu yapabilirsiniz. Yeşili şu an bilmiyorum nasıl geldiğini. Kırmızıyı daha yeni öğrendim. Adam öldürünce geliyormuş. Oyun çoğunlukla sizlere mavi yumurta dağıtıyor, onu söyleyeyim size. Şimdi bir el Bermuda gireceğiz. Yumurtaları yani almak için hemen girelim.
Evet, gördüğünüz gibi yeni yenilik de gelmiş. Şöyle bunu alırsak güzel olurdu ama bitti bile. Lan nereye gidiyorsun? Heh. Şimdi de orta yere, oğlum yürü git, hediyeleri hep oraları dağıtıyor. Şöyle yeni gelen gördüğünüz gibi yumurtayı görüyorsunuz. Değiştirmişler. Biraz da bizim yakınımıza koysan hiç fena olmaz ama ha. Yani adam hep uzakları koyuyor lan, bu nasıl şey? Gel lan buraya. Sen dibimize koy. <laughs> Bize hediye kalmadı. İşte arkadaşlar dediğim gibi iki tane şeyle de bu gördüğünüz şeyler geliyor hediye dağıtmak için. Bence çok gereksiz ama. Hatta görüyorsunuz arayüz bile değişmiş buradaki. Güzel kapak fotoğrafları var. Şimdi gördüğünüz gibi uçak da değişmiş hatta. Şu an görüyorsunuz. Güzel bir şekilde uçağı da yenilemişler gene. Sanırsam bu uçak bir de ne zaman yenilenmişti ya. Çok eskiden de ama. Neyse. Bu arada sizlere iyi bir yumurta av, yani yumurta çıkarmak için sizlere bir yerlere gideceğiz artık. Böyle iyi loot çıkan yerlere. Oradan hem yumurta da kazanacağız. Ben videodan önce bir yer girdim. 10 tane mavi yumurta buldum. Kırmızının ne işe yaradığını, yani nasıl alacağını bilmiyordum. Sağ olsun arkadaş söyledi. Şimdi biz ganimetimize doğru gidelim. Evet, şu an görüyorsunuz ağaçların üstü de tavşan kaplanmış. Süslemişler. Şimdi ben hemen bir ganimeti açayım da ondan sonra artık bir gidip şeylere bulalım. Kar 98 veriyor. Şimdi bu evde belki bir tane mavi yumurta çıkar dedim ama çıkmadı. Buradan da yok. Yok, buradan çıkmadı. Şöyle şu evlere doğru gidelim. Evet, gördüğünüz gibi bir tane mavi yumurta bulduk. Yani böyle iki tane birden bulduk hem de. Yani bir evde iki tane yumurta çok güzel. Üst katta da olursa muhteşem olur dedim ama yok. Neyse, bu kadar da iyidir. Şimdi biraz Clock Tower'da falan da bakalım. Orada bayağı vardır. Yani böyle güzel loot çıkan yerleri eğer biliyorsanız oralara gidin. Arada sırada böyle boş yerlerde de oluyor, onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bir tane daha bulduk.
Stok 3'ü de alalım. Çok iyi. Kırmızıyı da adam öldürerek alacağız. Bir tane daha bulduk. 4 tane oldu şimdiden. Çok güzel. Hani Clock Tower'ın etrafı da iyi veriyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. O bu adamlar çatışıyor. Ben de bir çatışmaya dahil olacağım. Çünkü kırmızı yumurtadan da almak istiyorum. Şimdi bundan alalım. 7 tane kitimiz var bu arada. Şu küçük evde olabilir mi acaba, ona bakacağım. Öyle geçeceğim. Aa, şurada da gördüm. Ha, burada yokmuş. Bakın açık alanlarda da var, onu söyleyeyim. Şu an gördüğünüz gibi orada da var. Yani bu aracın etrafında da olabilirmiş. Yani bayağı var çünkü 5 oldu şu an. Bakalım. Aldık bunu da. Şu diğer tarafta yok mu? Yok. Şurada adamlar çatıştı. Ben bir gideceğim oraya. Dedik belki çıkar ama çıkmadı. Aa, çıktı valla. Tamam. Buradan da bir tane bulduk. Yani nereye girseniz orası kardır. En çok da böyle büyük yerlere. Ben dediğim gibi bomba şeyini alacağım. Hiç bomba şeyi desteğim yok. O yüzden onu almaya karar verdim. Burada çıkmadı, artık gideceğim çatışmalara. Kill kasmam gerekiyor yumurta için. Onu alıp öyle gideceğim. Şu an 6 yumurtamız var gördüğünüz gibi. Bu arada çekiliş hakkında konuşayım. Arkadaş, yani çekilişi yapan arkadaş her ay yapacağını açıkladı. Yani bir destek olun ona da. Yani güzel çekilişler yapacak daha. Bundan sonra her ay yapacağını açıkladı. Şu an bir gideyim ben buraya da. Burada adam falan bulursak çok güzel olur. Tabii alırsak. Bak burada birisi ölmüş. Eğer lootundan varsa bana versin diyecektim ama vermedi. Adamın lootunu çalmış hemen. Yiyorsa gelsin bakayım. Oo, kral tahtı da var. Bu yumurtayı niye almadı lan bunlar? Neyse, aldım ben yumurtayı. Bir tahta oturalım şöyle. Tamam, güzel oldu. Tamam, in şimdi. <laughs> Çok güzel oldu ama. Ya buradaki arkadaşlar nerede ya? Bir çatışalım. Çatışalım ki bana da yumurta verin. Aa, şurada da bir tane var galiba.
Bu arada 2'den 1 M79 buldum. Ama almayacağım. Tabii ki. En son aldığımda gördüm. Kendimi patlattım gene. Derken yemezler o mayını oğlum, sen hayırdır. Mayın koymuş, terbiyesize bak. O kadar da açık alana koyulmaz yani o mayın. Şimdi bir patlatayım o mayını. Neyse şimdi biz patlamayalım da. Şurada da bir tane var. Ona gidip alayım. Artık bir adam çıksın karşımıza ya. Aha hele şükür. Geliyorum, bekle bekle, sakın bana vurma ha. Gördüysen bile vurmayacaksın canım benim. Şşt, gel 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 gel. Gel lan gel gel. Allah. Hop aldım seni, kırmızı yumurtamı aldım. Adam var. Bir tane daha var sanki. Ha, yokmuş. Neyse arkadaşlar, güzel bir yırttık. Yumurtamızı aldık. Şimdi ilk kırmızı yumurtamızı. Bunu aldım, nasıl alındığını bilmiyordum. Sağ olsun Cabbar arkadaş yardım etti. Şimdi ben bu dördüncü gardiyanımızı da alayım. İyi, ilk kilimizi aldık. Böylelikle kırmızı yumurtayı da kasabilirsiniz. Ama kırmızı yumurtayı pek fazla kasmak çok zor. En büyük ödül bir kostüm. Sanırsam bu yeşil yumurtayı da birinci olursak verecekler galiba. Herhalde öyle zannediyorum. İnşallah yanılmıyorumdur. Yani güzel olur bence verseler. Şimdi 8 tane yeşil, bir tane kırmızımız oldu. Şimdi şuradan bir mantar yiyelim. Evet arkadaşlar, adam orada. Oğlum gardiyan koyacağını herkes biliyor ya. Allah. Allah belanı vermesin. Oğlum dur lan. Lan dur. Allah ya oğlum. Puh. Ne zaman bitiyor ki bu?
Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Şöyle ben artık yatıracağım bunu, yumurta bombasını alacağım. Çok merak ettim bu bombayı çünkü. Şöyle bir kez kullanalım. Nerede o? Heh, burada. Gördüğünüz gibi bir kere atsa da. Ya bir kere bakmak istiyorum. Bir el daha gireceğim arkadaşlar. Ya da kazanan her şeyi alır girelim ya. İnşallah bu bölüm güzel olur. Vallahi. Gelsene bana doğru. Oğlum yumrukla alıyormuş bir de var ya. Gel lan gel gel gel. Seni belki alırım. Ay geldim. Hayır hayır. Evet aldım. Çok güzel. İlk kırmızı yumurtamızı aldık. Adam biraz amatör çıktı ama iyi bari. Evet sonunda el bombasını bulduk. Şöyle bir kere denemek istiyorum. Şöyle açık alana atayım ki tam gözüksün. O güzel fırladı ama ha. Oo muhteşem be. Tam sevdim bombamı. İyi ki almışım. Vallahi. Oha. Hayvan herif ya. M79'u var. Açtı. Allah'ım yarabbim. İyi bombaydı. Neyse bu bölümde gördüğünüz gibi aldık. Rozet alamadık bu sefer. Yani adam M79'u alır tabii. Ne yapayım ben? Bir kaçma belki bir şansım olabilirdi ama neyse. Şu an gördüğünüz gibi 2 tane kırmızı, 12 tane mavimiz kalmış. Bu yeşil sanırsam birinci olunca verecekler. Şu gördüğünüz gibi kostümü verecek. En iyisi bence o. Bir de bombaydı zaten. Bombayı aldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.